Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bendeniz gazeteci Necmi İnce ile Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Evet, bundan böyle artık malumunuz iki bin yirmi üç yılının ilk programını sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi üçün ilk programını sizlerle yapıyoruz. Önemli değerlendirmelerimiz olacak. Yine İnce Medya Grup stüdyolarında birbirinden önemli konuklarımızı da programımıza alacağız sevgili izleyiciler. Canlı yayınlarımızı da gerçekleştireceğiz. Tabii ki önümüz malum seçim, seçimle ilgili de artık sayılı günler kaldı. on sekiz Haziran'da mı gerçekleşecek, yoksa Mayıs ayında mı, yoksa Nisan ayında mı gerçekleşecek? Daha hali hazırda bu takvim süreci belli olmadı sevgili izleyiciler. Tabii ki bununla ilgili de önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yapacağı olası erken seçimle ilgili, seçim takvimi ile ilgili bir açıklama yapabilir diye bekliyoruz. Evet, bugün iki önemli konuyu sizlere aktaracağız sevgili izleyiciler. Bu arada Facebook'tan canlı yayınla şu anda bizi izleyen tüm izleyicilerimiz de programımıza katılabilirler. Bunu da aktaralım sevgili dostlar. Çünkü malum konular var, birbirinden önemli konular var. Sizler de bu konularla ilgili görüşlerinizi, fikirlerinizi aktarabilirsiniz. Evet, şu anda da an itibariyle de mesajlarınız gelmeye devam ediyor sevgili izleyiciler. Evet, bugün iki önemli konumuz var. Bursa gündemini ve birisi Ankara gündemini de çokça ilgilendiren bir konumuz var sevgili izleyiciler. İlk konumuz Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş'ın geçtiğimiz günlerde Bursa'nın Su Yönetimi Sempozyumunda sekiz yüz dönüm yerim var açıklaması olmuştu. Bununla ilgili Bursa kamuoyunda vatandaşlar neler söyledi? Milletin derdi ne, bazılarının derdi ne noktasında da milletin serzenişlerini aktaracağız ve bununla ilgili süreç nasıl yaşandı, sonrasında neler oldu bunu aktaracağız ve yine iki bin yirmi iki yılının belki de son günlerinde, son saatlerinde Bursa'yı da yakından ilgilendiren ve çokça da üzüldüğümüz, herkesin üzüldüğünü tahmin ettiğimiz eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı ve aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi'nde akademisyen Doçent Doktor Sinan Ateş'in hain bir pusuyla şehit edilmesi olayıydı ve bununla ilgili de Ankara'da Çukurambar'da güpegündüz Cuma namazı sonrası şehit edilen Sinan Ateş'le ilgili yaşanan süreç ve Bursa'da yaşanan konuyla ilgili gelişmeleri değerlendireceğiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda bunu da aktarmış olalım. Evet, gelelim Birinci konumuzla ilgili yaşanan sürece. Evet, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş su yönetimi sempozyumunda bu hafta gerçekleşen bir programda kürsüye çıkıyor ve su sempozyumuna ilgili belli başlı açıklamalar yapıyor. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Ama sorulan bir soru üzerine, gazeteci meslektaşımızın sorduğu bir soru üzerine siz O S B'lere karşı mısınız? Bununla ilgili görüşünüz, fikriniz ne? Ve bununla ilgili ne tür adımlar atacaksınız beyanatları sonrasında canlı yayında ki orada programı izleyen bazı katılımcılar ki oda başkanları, belediye başkanları, yine Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri ve diğer yönetici ve bürokratların da katıldığı bir program sevgili izleyiciler. Ve orada bu soruya verdiği cevapta Türkiye Mühendis ve Mimarlar Odası Birliği Bursa İl Koordinasyon Kurulu tarafından düzenlenen Bursa'nın su yönetimi sempozyumunda yeni O S B'lere izin vermeyi düşünüyor musunuz sorusuna Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, ya kusura bakmayın ben offside'a düşecek bir adam değilim yani. Bu soruya nasıl cevap verdim çok iyi biliyorum. Ben bir sanayi düşmanı da değilim. Ama beni sanayi düşmanı ilan ettiler bu şehirde. Ben bir sanayiciyim ya. sekiz yüz dönüm yerim var yani. Oğlumla ortağım harıl harıl iş yapmaya çalışıyorlar. Bizim işimiz gücümüz iş yapmaya çalışıyoruz. Evet, başkan iş yapmaya çalışıyor. Sayın Başkan bu açıklamayı sonrasında konu infial uyandırınca, ulusal sitelere çıkınca, haber olunca başkan bununla ilgili önemli bürokratlarına talimat verip öncesinde Mimarlar Odası Birliği yine bir toplantı yapıp sekiz yüz dönümü sekiz dönüm olarak düzeltilme noktasında bir basın toplantısı yapılmasını arzu eder. Ama şayet sormak lazım, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı ağzından çıktığını kulağı duymuyor mu? Ve başkanın yaptığı açıklama da O S B'lerle ilgili beyanatında ben sanayiciyim. Biz ve kamuoyu da halk bu beyanatları gördükten sonra kamuoyunda verdikleri cevap şu oldu. Bize de gelen, ki biz de bu haberi paylaştık sevgili izleyiciler. Denilenler şunlardı. Başkanın sanayiciliğinden bize ne kardeşim? Bursa'nın sıkıntıları, sorunlarını başkan çözecek mi? Seçim zamanı geldi. Başkan sanayicisiyle gitsin Bursa Ticaret ve Sanayi Odası başkanı olsun. Evet Sayın Başkan, biz de sizlere soruyoruz. sekiz yüz dönüm araziniz varsa bunu bir belediye başkanı canlı yayında, programda Hani sekiz yüz metre olur. Hani sekiz yüz dönümle bir karışıklık olabilir. Ya sekiz yüz dönüm nerede? sekiz dönüm nerede? Sonrasında bu açıklamasında o yerin kendisine ait olduğunu söylemedi. Ortağın olduğunu ve oğlu. Ya bize ne sizin ortaklığınızdan Sayın Aktaş? Bize ne sizin oğlunuzun iş ortaklığından Hilmi Sefa Aktaş, ki onunla ilgili de farklı iş dallarında, birleşim işlerinde kamudan ihaleler aldığında bize gelen bilgiler ve belgeler arasında. Bununla ilgili de önümüzdeki süreçte gerekli kamuoyuna açıklamayı yapacağız sevgili izleyiciler. Peki başkan bu sekiz yüz dönüm araziyi var açıklaması yapıldıktan sonra sonraki görevlendirdiği bürokrat kimleri aradı? Kimlere ne telkinlerde bulundu? Sonrasında bazı medya kuruluşlarına aramalar gerçekleştirdi mi? Duyduğumuz kadarıyla bazı medya kuruluşlarına bizatihi aranıp bu haberin kaldırılması veya düzeltilmesi noktasında telkinler olmuş. Ve sonrasında videoyu izlediğinizde de herkes ayan beyan konuyu görüyor, izliyor ve başkan bizatihi kendisi soruyor. Ey başkan, Bursa'nın trafik sorunu ne zaman çözeceksiniz? Yeni adliye binası Bursa'ya ne zaman bitecek? Hızlı tren ne zaman bitecek? Emek Şehir Hastanesi, hafif raylı sistem ne zaman bitecek? Yine Timsah Arena Stadı tamamen ne zaman bitecek? Yine Bursa'nın beklediği ve sıkıntıların, sorunların Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin borcu ne zaman bitecek? Evet, hali hazırda başkan mali müşavir. Allah'tan mali müşaviri. Mali müşavir olmasaydı beş milyar T L olarak bir önceki dönem belediye başkanı Recep Altepe'nin bıraktığı belediye başkanlığı dönemindeki Recep Altepe yaptı, Alinur Aktaş sattı diye bir köşe yazısı yazmıştım. O yazımda da Recep Altepe Bursa'ya birçok seversiniz, sevmezsiniz, eleştirirsiniz, eleştirmezsiniz. Hizmet etti, projeler yaptı. Başkanın çivili bir taşı yok ve halk bunları soruyor. Halk şunu diyor Sayın Aktaş, bize ne sizin sanayici olmanız, bize ne sizin ortaklığınızdan, ki onunla ilgili de hemen reklamlarını da yapalım. Vinsa firmasının ortağı Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, ki Bursaspor'la ilgili o dönemde yanlış hatırlamıyorsam yedi bin lira bir bağışta bulunmuştu şirket olarak, Vinsa şirketi olarak. Koskoca Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı yedi bin lira, yanlışım varsa cevap hakları vardır, düzeltirler. Aklımda kalan kısmıyla bir bağış yapmıştı ki Bursaspor'a bürokrat Ömer Faruk Banazı.
Bursaspor Başkanı yaptı. Kendisi şahsi anlamda gerçekten kaliteli bir arkadaşımız ama Bursaspor'u kurtarmak için belediye başkanının, bürokratın orada olmaması lazım. Bu ülkede, bu ilde önemli sanayiciler, iş adamları var. Buradaki gelir getirici projelerin hayata geçirilmesi lazım ki Bursaspor ikinci ligden, ikinci ligden üçüncü lige düşecek konuma geldi ki hiç de iç açıcı durumda değil. İşte tahta açılacak mı, açılmayacak mı, ekonomik kriz bitecek mi, bitmeyecek mi, bunlar konuşuluyor sevgili izleyiciler ki yine bizim de bu konularla ilgili vakti saati geldiği için söylüyorum. Konunun detaylarını da önümüzdeki günlerde, aylarda size aktaracağız. Geçen sene başımızdan yine talihsiz bir olay geçti. Ve bu talihsiz olay sonrasında Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş kendisine şantaj tehdidinde bulunduğum gerekçesiyle, iddiasıyla Bursa Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusunda bulunuyor ve yirmi üç Ekim'de suç duyurusunda bulunuyor. yirmi altı Ekim'de evet jet hızıyla sevgili izleyiciler ve bu yaşadığım süreci ilk kez size anlatıyorum canlı yayında ve bu şikayet sonrasında İstanbul Üniversitesi Hukuku öğrencisi olmama rağmen Bursa'da çıkış saatim, geliş saatim, Bursa'da gazetenin bulunduğu yer Acemler'e beş yüz metrelik bir mesafede savcılık talimatıyla tutuklu alınmam için emniyete bir yazı gönderiliyor ve yazı sonrasında İstanbul'da beni gözaltına alıyorlar ve oradan yirmi beş gün bu suç istinadıyla şantaj şüphelisiyle beş milyon T L Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan para istemişim. Peki belediye başkanını ben aramış mıyım? Hayır. Başkasını aramış mıyım? Hayır. Bir başkasını devreye sokmuş muyum? Hayır. Peki ne yapmışım? İki yıl önce, yani bu isnat edilen suç iddiası öncesinde Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Basın Danışmanı Ahmet Bayhan beni arayarak Necmi Bey seninle görüşebilir miyiz? Bir yemek yiyebilir miyiz? Tamam, görüşebiliriz, buyurun. Nerede görüşeceğiz? Mafel'de, düzeltelim, Mafel'in hemen yanında Simit Sarayı'nda bir öğlen yemeği yiyoruz sevgili izleyiciler. Ben aramamışım, bir başkasını arattırmamışım ve iş görüşmesi. Ve bürokrat olan Ahmet Bayhan, Türk Ceza Kanunu'na göre yüz otuzuncu maddesi kişinin rızası ve izni olmadan ses kaydı yapmaktan dolayı orada izinsiz ses kaydı yapıyor ki ticari bir görüşme, suç unsuru da yok. Ve mahkemeye de şahit olarak geldi ve bu davadan biz beraat ettik sevgili izleyiciler. Suç istinadın cezası Türk Ceza Kanunu yüz yedinci maddesi bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası. Bu da e, adli kontrol gerekçesi veya bununla ilgili para cezasına dönüştürülen bir ceza. Suçu isteseniz dahi. Peki beni tutuklu niye yargıladınız? Siyasi gücünü bu, elinde bulunduran Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı ki o dönemki sulh ceza hakimliğinin verdiği kararla sevgili izleyiciler. Tabii bunlar iddia olarak değerlendiriyoruz. İddiaları sizlere aktarıyorum. Bakın, tutukluluğa itirazı kabul eden bir asliye suç ceza hakimliği. Gerekçesinde ne demiş? Necmi İnce'nin derhal serbest bırakılması. Bakın yirmi beş gün içeride kaldım. Sırf Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'nın suç istinadından dolayı sevgili izleyiciler ki bakın tutukluğa itirazda hakimin yazdığı gerekçeli kararda bilgi sahibinin soyut beyanı haricinde delillerin bulunmayışı, ses kaydının iki yıl öncesine ait olması ve yine kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut delillerin bulunmamasından dolayı Necmi İnce'nin üzerine atılı suçun niteliği ve diğer sebeplerden dolayı adli kontrol altına alınması gerektiği ve bu anlamda tutuksuz yargılanma süreci o dönemde başlatıldı ve sonrasında da bakın burada gösterelim ve sonrasında da sevgili izleyiciler yirmi yedi Asliye Ceza Mahkemesi'nin, tabii ki bunun istinaf süreci de var. Ben inanıyorum ki süreçte bu karar onaylanacaktır ve yirmi yedi Asliye Ceza Mahkemesi'nin verdiği karar, beraat kararı istinafa da hem karşı taraf tarafından gönderildi hem de bu konuda istinaf süreci de başlatılmış oldu. Peki bizim yirmi beş gün alacağımızı kimden alacağız? Ve o dönemde yapılan haberler, tabii Bursa medyasında beslemeler diye bundan önce de yazdığım köşe yazılarında maalesef Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden ticari faaliyet olan, reklam alan kişiler birilerinin tırnak içerisinde üst akılını istemesiyle Ahmet Mehmet'e iftiralar atılabiliyor. Ama bunların hepsi kul hakkı. Bu dünyada çıkmazsa ilahi adalette öbür dünyada çıkacaktır diye ümit ediyoruz. Tabii ki bizler bu konunun adli bir vaka, kriminal bir vaka oluşuyla ilgili de yaşadığımız o süreci de önümüzdeki süreçte siz değerli izleyicilerimize de aktaracağız, okurlarımıza da aktaracağız sevgili izleyiciler. Evet, gelelim bir başka önemli konuya. Ankara'da Çukurambarca, haince, kalleşçe Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Doçent Doktor Sinan Ateş'in şehit edilmesi. Öncelikle başta Sinan Ateş'in çok değerli ailesi, annesi, babası, efradı ve sevenlerine başsağlığı, ülkü ocaklarına başsağlığı dileklerinde bulunmak istiyorum. Ki bununla ilgili de yine rahmetli Ateş ailesi adına şöyle gösterelim, kamuoyu adına Ayşe Ateş de bir sosyal medyadan açıklamada bulundu. Sevgili izleyiciler, bunu da aktaralım ve bu aktardıktan sonra konuşulan Bursa ile ilgili, Ankara ile ilgili konuşulan konuları sizlere aktarmak istiyorum. Kamuoyuna diye başlıyor. Ailesi adına eşi Ayşe Ateş'in yaptığı kamuoyu aydınlatma bilgilendirme mesajında Ankara'da düzenlenen hain suikast sonucu şehit düşen eşim Sinan Ateş'in cenazesi için yakından uzaktan gelerek acımızı paylaşan, taziyelerini ileten herkese ailemiz adına teşekkür ediyorum.
Eşimin şehit edilmesinden bugüne gerek sosyal medyada gerekse bazı internet sitelerinde yer alan katil arayışlarının hedef göstermelerin kimseye bir faydası yok. Sosyal medya bir hüküm yeri değildir. Devletimiz suçları tespit edecek ve gereken cezayı verecek büyüklüktedir. Her şeyden önemlisi Allah en büyük adaleti ve hüküm sahibidir. Acımızı bir siyasi malzeme haline getirmek, acımız üzerinden siyasi hesaplaşma yapmak isteyenlerden istirhamımız elleri vicdanlarına koymaları, acımıza saygı duymalarıdır. Şu anda tek bir gerçek vardır. Sinan Ateş hain bir suikastla kurban gitmiş, ülkücü şehittir. Onun manevi hatırasına saygı göstermek isteyen herkesten tek beklentimiz duadır. Ailesi adına eşi Ayşe Ateş bu açıklamayı sosyal medyadan yaptı sevgili izleyiciler. Bizler de tekrardan Ateş ailesine ve ülkü ocaklarına başsağlığı taziyelerimizi iletiyoruz. Hakikaten zor bir süreç ve daha hayatın e, gençlik aşamalarında olan, gelecek vadeden eski siyasetçi ki Bursa ile ilgili de mevcutta Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri İsmet Büyükataman'ın on iki yıl kadar danışmanlığını yapmış e, ülkücü şehitten bahsediyoruz ki bununla ilgili konunun çok da detaylarına inmeyeceğiz. Biraz önce ailesinin de verdiği konularla ilgili çok değişik olasılıklar, senaryolar söyleyebiliriz. Bizim de bildiklerimiz var. Gelen bilgiler, belgeler, araştırmalar sonucunda sevgili izleyiciler, ama ki bununla ilgili e, yine emniyet güçlerimizi de Ankara Valiliğinin yaptığı açıklamada üç şüpheli yakalandığı söylendi. Bir şüpheli hala hazırda kaçak olduğu söylendi ki yine Yeni Şafak gazetesinde yapılan bir haberde para karşılığı yaptım diyen yine şüphelilerden birisinin verdiği beyanatı buydu. Bursa ve Ankara'da konuşulan, çokça sitem edilen konulardan birisi de Milliyetçi Hareket Partisi'nde önemli görevlerde bulunan rahmetli merhum Sinan Ateş'le ilgili Bursa'daki Ulu Cami'deki on binlerce kişinin katıldığı bu cenazede hiçbir siyasi yetkilinin bulunmayışı, taziyede bulunmayışı, çelenk göstermeyişine çok ciddi tepkiler vardı. Bursa'dan ve Ankara'dan birbirinden önemli siyasetçiler bu noktada da gerekli eleştirilerini yaptılar ki M H P'den, Bursa'dan bu anlamda da belli başlı kişiler M H P'den istifa ettiklerini sosyal medyadan bildirdiler ki bunlardan birisi de Turan Sancakları Teşkilatı Genel Başkanı Halit Gökhan Gül ve Cahit Özdemir, yine eski Bursa Ülkü Ocakları Başkanı ve Bursa'daki programa vefasını gösteren kimler oldu derseniz eski Ülkü Ocakları Başkanı, şu anda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Danışmanı Servet Avcı, eski başkanlar Atilla Kaya, Alişan Satılmış, Adnan İslamoğlu, yine rahmetli Sinan Ateş'i yalnız bırakmadılar. Sevgili izleyiciler, Bursa'daki on binlerce kişinin katıldığı bu programda ki yine e, unutmadan söyleyelim, İYİ Parti adına da Ankara'dan İYİ Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu bu cenaze törenine, merasimine katıldığında aktaralım sevgili izleyiciler. Evet, şimdi Ankara'dan Milliyetçi Hareket Partisi'nden hala sessizliğini koruyor. Bursa'dan hakeza bununla ilgili bir açıklama yok. Taziye yok. E, oradaki acıları paylaşma yok. Hakikaten çok ciddi tepkiler var. Ve bununla ilgili de neden Sinan Ateş'e, rahmetli şehit, ülkücü şehit Sinan Ateş'e bir taziye, bir başsağlığı dilenmedi diye. Evet, siyaset yapılır, fikir ayrılığına düşersiniz. Farklı noktada bir bakışınız olur, ayrılırsınız, olabilir, istifa edebilirsiniz. Ama siyasetin bu anlamda vefa imandandır diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve bu kapsamda aslında vefasızlık gösterilmemesi, gösterilmeli gerektiği kanaatinde vefa gösterilmesi gerekiyordu. Maalesef bu programda bununla ilgili çokça eleştiriler yapıldı ki hala hazırda bununla ilgili yine iktidar partisinden de Ankara'da ne Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'den herhangi bir açıklama yapılmadı. Bursa'dan da çok enteresan, yani Bursa AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan ve diğer siyasilerin de bu programda olmayışı da enteresan. Yani e, ulusal kanallarda, haberlerde çıktı. Gerçi Sabah Gazetesi ve Hürriyet Gazetesi'nde bu haber yer verilmedi ama o da kafalarda soru işareti uyandırıyor. Bu cinayetin azmettiricileri kısa bir olarak değerlendirirsek birilerine bir mesaj verildiği maalesef çok kesin, ayan beyan gündüz Ankara'nın Çukurambar'da güpegündüz bir yerde bu suikast gerçekleşiyor ve bir ülkücü şehit hayatını kaybediyor sevgili izleyiciler. Hakikaten içimiz yanıyor ve bu ben Sinan Ateş'i de rahmetliyi de bir kez dahi olsun görüşmedim. Bir yerde de bir tanımışlığım da yok. Hakikaten iki üç gündür e, sosyal medyada da onunla ilgili görülen, yazılan paylaşımları gördükçe insanın içi cız etmiyor değil sevgili dostlar. Evet, bu iki konuyu Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın sekiz yüz dönüm arazim var açıklaması ve rahmetli Sinan Ateş'in şehit haberiyle ilgili önemli değerlendirmeleri yaptık bugün İnce Bakış programında. Evet, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önemli konular var. Yine meclis bugün açıldı. Biliyorsunuz kısa bir yıl sonu itibariyle bir ara verilmişti sevgili dostlar. Bu konuda meclisin gündeminde emeklilikte yaşa takılanlar, taşeronlara kadro ve başörtüsüyle ilgili yasal düzenleme mecliste konuşulacak. Tabii bununla ilgili de sosyal medyada ben de birçok mağdurların olduğunu, bu yine af kapsamında af bekleyen mahkumların, hükümlerin olduğunu, yine ehliyet affı bekleyen binlerce, yüz binlerce insanların olduğunu, imar affı bekleyen kişilerin olduğunu, sözleşmeli öğretmenler yine mağdur olarak onlar da kadroya geçmek istiyorlar. Stajyer mağdurları, evet emeklilikte yaşa takılanlarda yaş sınırı konulmadı ama stajyerlerle ilgili e, sigortalı giriş başlangıcı ile ilgili çok ciddi bir buçuk milyonu ilgilendiren bir mağduriyet var. Onlar da sigortalı giriş sayılması ile ilgili avukatlarda, doktorlarda, diğer meslek kuruluşunda nasıl sigorta girişi sayılıyorsa emeklilikte yaşa takılmasalar da günlerin en azından geriye gelmesi için sigorta başlangıç yılı olmalarını istiyorlar. Bu konuyu da yarın sizlere detaylı bir şekilde aktaracağız sevgili izleyiciler. Efendim şimdilik bugünlük bu kadar. Bizlere sosyal paylaşım size Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Maillerinizi atabilirsiniz. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle efendim kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı, huzurlu iki bin yirmi üç dolu yıllar efendim.